Merhaba arkadaşlar, sizinle birinci dönem işlediğimiz konuları güzelce tekrar edeceğiz. Evet, konumuz sözcükte anlam. Sözcükte anlam özellikleri. Arkadaşlar ilk anlam, bakın sözcükte anlam özelliklerinde ilk anlamımız gerçek anlam, diğer adı temel anlam. Bir sözcüğün akla gelen ilk anlamına biz gerçek anlam diyoruz. Bir sözcüğün sözlükteki ilk karşılığıdır gerçek anlam dediğimiz. Örneklere bakalım. Annemin astığı çamaşırlar hemen kurudu. Kurumak kelimesi arkadaşlar bakın burada. Suyu, nemi, ıslaklığı olmayan anlamda, yani akla gelen ilk anlam. O yüzden gerçek anlam dedik. Kardeşim boyu uzun olduğu için takıma seçildi. Uzun kelimesi arkadaşlar bakın kısanın karşıtı olarak, yani akla gelen ilk anlamıyla kullanıldı. O yüzden gerçek anlam diyoruz. Önemli bir notumuz var. Sözcüğün temel anlamıyla benzerlik ilgisine dayanarak kazandığı yeni anlamlar da gerçek anlamdır. Bir sözcüğün birden çok gerçek anlamı olabilir. Arkadaşlar biz buna yan anlam da diyoruz bakın. Dikkat edelim. Çocuğun ayağı dediğimiz zaman ayak kelimesi burada temel anlamıyla kullanıldı. Sandalyenin ayağı. Arkadaşlar bakın burada hem biçim olarak hem de işlev bakımından bir benzerlik var. O yüzden ne diyoruz? Ayak kelimesine burada yine gerçek anlam diyoruz. Yani yan anlam, artık yan anlam kazanmış oldu. Sırtıma dokunarak beni uyardı. Sırt kelimesi arkadaşlar bakın insanın arka kısmı, hani organ olarak kullandığımız gerçek anlam. Dağın sırtına tırmandık dediğimiz zaman yine arkadaşlar bakın sırt kelimesi de burada dağın arka tarafı anlamında. Yani bir benzerlik ilgisi var. O yüzden sırt kelimesi yan anlam kazandı. Gerçek anlam diyeceğiz. Mecaz anlam bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlama denir. Örneğimize bakalım. Sözlerim ona çok ağır geldi. Ağır kelimesi arkadaşlar bakın burada sıkıntı veren, bunaltan anlamında kullanmış. Yani gerçek anlamın dışında kullanıldı. Kuru laf karın doyurmaz. Kuru kelimesi de yine arkadaşlar burada boş laf anlamında, gerçek anlamdan uzaklaştı. Mecaz anlam diyoruz. Terim anlam. Bir sözcüğün bilim, sanat, meslek dalıyla veya bir konuyla ilgili özel bir kavramı karşılamasına biz terim anlam diyoruz. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Arkadaşlar iç açılar bakın geometri ile ilgili bir kelime olduğu için ne dedik? Terim anlam dedik. Redif'in olduğu her yerde kafiyede var mıdır? Redif ve kafiye arkadaşlar edebiyat dalı ile ilgili kelimeler olduğu için ve cümlede de o anlamda kullanıldığı için terim anlam diyeceğiz.
Önemli bir notumuz var. Aynı sözcük temel, terim, mecaz gibi farklı anlamlarda kullanılabilir. Arkadaşlar bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Bakın sadece sözcüğe değil, sözcüğün cümledeki anlamına odaklanmamız gerekiyor. Lütfen dikkat edelim. Sorularda daha çok bakın bu tarz örnekler verilecek size. Annem evin eskiyen perdelerini toz bezi yapmış. Perde kelimesi arkadaşlar bakın burada ilk anlamıyla kullanıldığı için temel anlam dedik. Oyunun ikinci perdesine yetişebildik. Perde kelimesi artık burada tiyatro dalı ile ilgili kullanıldığı için terim anlam kazanmış oldu. Evet, çok anlamlılık. Dilimizde bir sözcük birden fazla anlama gelecek şekilde kullanılmaktadır. Sözcüklerin birçok anlama gelecek şekilde kullanılmasına biz çok anlamlılık diyoruz. Arkadaşlar bir kelimenin bakın birden fazla anlamı olabilir. Şimdi sizinle bırakmak sözcüğünü inceleyelim. Kargo aldığım ürünü 2 gün içerisinde eve bıraktı. Burada arkadaşlar bırakmak teslim etmek anlamında kullanılmış. Hava çok soğuk olunca balığa gitme işini bir hafta sonraya bıraktık. Bırakmak arkadaşlar burada bakın ertelemek anlamında kullanıldı. Büyük dedeleri kendilerine büyük bir köşk bıraktı. Burada ise bırakmak miras kalması. Bakın miras kalması anlamında kullanılmış oldu. Aynı sözcüğü birden çok anlama gelecek şekilde kullandık. Bu tarz sorularda arkadaşlar çok gelir bakın dikkat edelim. Sözcükler arasındaki anlam ilişkileri. Eş anlamlı, anlamdaş sözcükler. Yazılışları ve okunuşları farklı olduğu halde anlamları aynı olan sözcüklere biz arkadaşlar eş anlamlı sözcükler diyoruz. Bu sözcükler birbirinin yerine kullanılabilir. Tabii arkadaşlar genellikle diyelim buna, yani her zaman birbirinin yerine kullanılmayabilir. Cümleden cümleye bu değişir. Çoğu zaman eş anlamlı kelimeleri birbirinin yerine kullanabiliriz ama birbirinin yerine kullanamadığımız cümleler de vardır. Size birkaç sorum olacak. Mesela arkadaşlar burada bakın soru kelimesinin eş anlamlısı sual. Ben sual kelimesini de bu cümlede kullanabilirim. Size birkaç sualim olacak. Bakın birbirinin yerine kullanabildim. Evet, diğer eş anlamlı kelimelerimize bakalım. Çok fazla var arkadaşlar. Yüz, surat, sıfat, önat, kılavuz, rehber, endişe, kaygı, amaç, gaye, ikaz, uyarı gibi soru çözdükçe arkadaşlar başka kelimelerin eş anlamlısıyla da karşılaşacaksınız. O yüzden ne kadar çok soru çözerseniz sizin için o kadar iyi olacak. Zıt, karşıt anlamlı sözcükler. Anlamca birbirinin tam tersi olan sözcüklere de arkadaşlar biz zıt anlamlı kelimeler diyoruz. Örneklerimize bakalım. Zor, kolay, ağır, hafif, eğri, düz, kirli, temiz, korkak, cesur, sıvı, katı, doldurmak, boşaltmak, inmek, çıkmak. Bunlar bakın hep zıt anlamlı kelimeler.
Böylesine büyük bir masaya bu sandalyeler çok küçük gelmiş. Arkadaşlar ne yaptım? Bakın bu cümlede zıt anlamlı kelimeleri bir arada kullandım. Sorularda da şu şekilde geliyor yine. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşıt anlamlı ya da zıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmıştır? Önemli bir notumuz var. Bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıt anlamlısı değildir. Çok önemli bir not arkadaşlar. Bu bazen bakın karıştırılır. Yani işte kelimenin olumsuzu sanki onun zıt anlamlısı gibi anlaşılır ama bu bilgi yanlış arkadaşlar. Dikkat edelim. Bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıt anlamlısı değildir. Şimdi gitmek kelimesine bakalım. Gitmek kelimesinin olumsuzu gitmemek. Zıt anlamlısı ise gelmektir. Yine almak kelimesini incelersek almak kelimesinin olumsuzu almamak, zıt anlamlısı ise vermektir. Evet. Yakın anlamlı sözcükler. Eş anlamlı sözcüklere benzeyen fakat birbirinin yerini tamamen tutmayan, anlam olarak birbirine yakın olan, aralarında anlam farklılığı bulunan sözcüklerdir. Arkadaşlar adı üstüne bakın, yakın anlamlı sözcükler. Evet, sözcükler birbirine çok benziyor. Anlam olarak da birbirine çok benzese de tam olarak birbirinin yerini, anlam olarak birbirinin yerini tam olarak tutmaz. Anlam farklılığı bulunur bu sözcükler arasında. Bakalım mesela tutmak ve yakalamak arkadaşlar. Bakın yakın anlamlı iki sözcük. Küsmek, gücenmek, darılmak. Dikkat ederseniz hep arkadaşlar bakın kelimeler anlamca birbirine çok yakın. Çevirmek, döndürmek, eş, dost, ahbap bunlar hep yakın anlamlı sözcüklerdir. Sürekli tarlasıyla uğraşırdı. Genç kız tek başına didindi durdu. Burada da arkadaşlar uğraşmak ve didinmek kelimeleri yakın anlamlı sözcükler. Eş sesli, sesteş sözcükler. Yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcüklere denir. Şimdi arkadaşlar ben burada bazı örnekleri verdim. Beraber inceleyelim. Yine çok fazla eş sesli sözcüğümüz var. Soru çözdükçe örneklerle karşılaşacaksınızdır. Yüz kelimesi arkadaşlar sayı anlamında kullanılır. Bakın surat anlamında kullanılır ve yüzmek fiili anlamı var. Düş kelimesi rüya anlamı ve düşmek fiili yine anlamı var. El kelimesi arkadaşlar bakın dikkat edelim, yazılışı okunuşu aynı ama anlamları farklı. Organ adı olarak kullanılır. Yine yabancı anlamına da gelir. Al kelimesi renk adı kırmızı olarak kullanılır ve almak fiili olarak kullanıyoruz. Bunun dışında arkadaşlar ben, arı, yol, at, kas, dil, dolu, gül, yaz gibi sözcükler de yine eş sesli sözcüklerdir.
Bir sözcüğün yan, mecaz, terim anlamı o sözcüğün sesteşi değildir. Çok önemli bir not arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim bakın. Yüzüne taktığı maske onu komik göstermişti. Burada yüz kelimesi temel anlamıyla kullanıldı. Surat anlamında. Yorganın yüzünü annem dün değiştirdi derken arkadaşlar bakın artık burada yan anlam kazandı. Yani yüz kelimesi burada sesteş anlam olarak değil, yan anlamıyla kullanıldı. Diğer bir notumuz, düzeltme işareti sesteşliği bozar. Kar, kar, hala, hala. Arkadaşlar bakın okunuşları bile birbirinden farklı. O yüzden düzeltme işareti olduğu zaman sesteş olarak kabul etmiyoruz. Yani bu kelimeler sesteş değillerdir. Ortak köklü, kökteş sözcükler. Aralarında anlam ilgisi olan ve kökü hem isim hem fiil olabilen sözcüklerdir. Arkadaşlar dikkat edeceğiz bakın. Aralarında bir anlam ilgisi var. Fiil olarak da kullanılabiliyor. Bu sözcükler isim olarak da kullanılabiliyor. Örneğimize bakalım. Dün aldığım 10 kilo boya ile evi boyadım. Boya arkadaşlar bakın burada isim kökü olarak kullanıldı. Burada ise boyamak fiil kökü olarak kullanıldı. Ve bu kelimeler arkadaşlar bakın anlamca birbirine anlam ilgisi, aralarında bir anlam ilgisi var. O yüzden boya kelimesi kökteş bir sözcük. Evdeki eski mobilyaların artık değişme vakti geldi. Burada eski kelimesini isim olarak kullandık. Evdeki mobilyalar da artık eskidi. Burada da arkadaşlar eskimek bakın fiil olarak kullandık. Ve yine aralarında bir anlam ilgisi var. Savaş, barış, güven, ekşi kelimeleri de arkadaşlar bakın hem fiil hem isim olabilen sözcükler ve aralarında bir anlam ilgisi olduğu için kökteş ya da ortak köklü sözcükler diyoruz. Genel özel anlamlı sözcükler. Kavram nesne ya da varlıkları topluca kapsamı en geniş şekilde karşılayan sözcüklere genel anlamlı, sınırı ve kapsamı en dar şekilde karşılayan sözcüklere de özel anlamlı sözcük denir. Özelden genele arkadaşlar sözcükleri sıralarsak papatya, çiçek, bitki. Bakın papatya en özel, bitki ise en genel sözcük. Genelden özele sıralarsak cümle, sözcük, hece. Sözcükler cümle içindeki kullanımına göre bazen genel, bazen de özel anlam taşıyabilir. Arkadaşlar bu çok önemli bir not bakın. Burada neye odaklanmanız gerekiyor? Sadece sözcüğün kendisine değil, sözcüğün cümledeki kullanıldığı anlamına bakın. Cümledeki anlamı çok önemli sözcüklerin. Lütfen dikkat edelim. Zaten başlığımızda bakın sözcükte anlam arkadaşlar. Kitap uygarlığa yol gösteren ışıktır. Burada kitabı ben bu cümleye göre bakın arkadaşlar genel anlamıyla kullandım. Çünkü bütün kitaplardan bahsediyor. Sadece bir kitabı kapsamıyor. Bütün kitapları kapsadığı için ne diyoruz bakın genel anlam diyoruz. Okuduğumuz kitap hepimizi çok etkilemişti. Burada arkadaşlar bakın sadece okuduğu kitaptan bahsediyor.
O yüzden kitap kelimesini bu cümlede özel anlamda kullandık. Evet, nicel ve nitel anlamlı sözcükler. Nicel sayılıp ölçülebilen özellikleri ifade eden sözcüklerdir. Nitel de sayılıp ölçülemeyen, sayısal olarak ifade edilemeyen sözcüklerdir arkadaşlar. Nicel sayılıp ölçülebilen özellikleri gösteriyor. Nitel ise sayılamayan, ölçülemeyen özellikleri gösteriyor. Zor soru dediğimiz zaman arkadaşlar bakın burada zor nitel anlamıyla kullanıldı. İyi insan dediğimiz zaman yine iyi nitel anlamda kullanılıyor. Çok soru, evet arkadaşlar bakın bir ölçütü var, sayılabiliyor. Bir ölçütü olduğu için çok kelimesi nicel anlamda kullanıldı. Ağır çanta dediğimiz zaman yine ağır kelimesi burada arkadaşlar bakın ölçülebilen bir özelliği gösterdiği için nicel anlamıyla kullanıldı. Yine notumuz var, önemli bir not. Aynı sözcük kullanıldığı cümleye göre nicel ve nitel özellik kazanabilir. Yine neye bakacağız arkadaşlar? Sözcüğün cümledeki anlamına bakın. Oda gereğinden fazla sıcaktı. Evet, burada sıcak kelimesi arkadaşlar bakın ölçülebilen bir özelliği ifade ettiği için nicel anlamda kullanıldı. Bizi Hatay'da çok sıcak karşıladılar. İçten anlamda arkadaşlar. Artık bakın ölçülemeyen, sayılamayan bir anlamı karşıladığı için nitel anlam diyoruz. Yansıma sözcükler. Doğadaki seslerin taklit edilmesiyle oluşturulmuş sözcüklerdir. Şırıltı, fısıltı, horultu, çıt, pat, havlamak, tıkırtı gibi kelimeler arkadaşlar bakın doğadaki seslerin taklidiyle oluştuğu için yansıma sözcüklerdir. Ki örnekleri artırabiliriz. Çok fazla örneğimiz de var. Arkadaşlar şu iki kelimeye lütfen çok dikkat edelim. Işıl ve pırıl kelimeleri bakın yansıma sözcük değildir. Sorularda çok fazla verirler. Lütfen bu iki kelimeye dikkat edeceğiz. Işıl ve pırıl kelimeleri yansıma sözcük değildir. Evet, ikilemelerle devam edelim. İkilemeler sözcük gruplarıdır. Anlatımı güçlendirmek, anlamı pekiştirmek için oluşturulan sözcük gruplarıdır. Arkadaşlar sözcük grupları dememizin sebebi bakın birden fazla kelimeden oluşması. O yüzden sözcük grupları olarak adlandırılır. İkilemeler ayrı yazılır. Bazıları zamanla kalıplaştığı için bitişik yazılabilir arkadaşlar. Ama genellikle bakın biz ayrı yazıldığını biliyoruz. İkilemeler arasında noktalama işareti getirilemez. Arkadaşlar çok önemli bir bakın özellik. Eğer ikileme arasında bir noktalama işareti getirilmişse orada yazım yanlışı vardır. İkilemeler çeşitli yollarla oluşturulur arkadaşlar. Sorularda da soruyor bakın. İşte aşağıdakilerden hangisinde ikileme farklı bir yolla oluşmuştur şeklinde.
Aynı sözcüğün tekrarıyla oluşur. Usul usul, yavaş yavaş, baka baka. Bakın kelimeler aynen tekrar etmiş. Zıt sözcüklerle oluşur. Az çok, aşağı yukarı, iyi kötü, bata çıka. Az ve çok arkadaşlar zıt anlamlı kelimeler. Aşağı yukarı yine zıt anlamlı kelimeler. O yüzden zıt sözcüklerle oluşur dedik. Eş ve yakın anlamlı sözcüklerle oluşur. Yalan, yanlış, ses, seda, doğru, dürüst. Bu kelimelerde arkadaşlar bakın eş ve yakın anlamlı sözcükler. Her ikisi de anlamsız sözcüklerle oluşur. Pılı pırtı, ıvır zıvır, mırın kırın, abur cubur. Arkadaşlar pılının da anlamı yok bakın. Pırtın da bir anlamı yok. Ya da ıvırın da bir anlamı yok. Zıvırın da bir anlamı yok. O yüzden ikisi de anlamsız sözcükle oluşmuş. Biri anlamlı, diğeri anlamsız sözcüklerle oluşur. Eğri, büğrü, eski, püskü, boy, boz. Eğrinin arkadaşlar anlamı var, büğrünün bir anlamı yok. Eskinin anlamı var bakın, püskünün yok. O yüzden bir anlamlı, diğeri anlamsız sözcükle oluştu. Yansıma sözcüklerle oluşur. Şırıl şırıl, fısır fısır, kıtır kıtır gibi. Hal ekleriyle oluşur. Baştan başa, günden güne, el, ele arkadaşlar. Bakın burada bu ekler hal ekleri olduğu için bu şekilde adlandırdık. Evet, diğer bir başlığımız arkadaşlar deyimler ve atasözleri. Deyimlerle devam edelim. Çoğunlukla gerçek anlamından uzaklaşmış en az iki sözcükten meydana gelen kalıplaşmış söz gruplarına denir. Arkadaşlar deyimler ve atasözleri ile ilgili bakın bolca soru çözmeniz gerekiyor. Çünkü çok fazla deyim atasözü var. Hepsini burada tek tek inceleyemeyiz. O yüzden bol bol soru çözeceğiz. Deyimler çoğunlukla mecaz anlamlıdır. Kaşla göz arasında bu kadar işi nasıl bitirdin? Burada arkadaşlar bakın çabucak anlamında kullanılmış bu deyim ve gerçek anlamda değil mecaz anlamında kullanılmış. Bağrı yanık merhametli bir adamdı. Bağrı yanık da arkadaşlar bakın burada mecaz anlamlıdır. Çok acı çekmiş anlamında kullanılan bir deyimimiz. Bazı deyimler gerçek anlamlıdır. Sabahtan beri ağzına bir şey koymadı. Evet arkadaşlar bakın burada gerçek anlamda kullanılmış bir deyim var. Yani hiçbir şey yememek anlamında. Bazı cümlelerde deyimin açıklaması da yer alabilir. Ve arkadaşlar bu sorularda bakın geliyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim açıklamasıyla beraber verilmiştir şeklinde. Bugün suratın pek asık, yüzünden düşen bin parça. Yüzünden düşen bin parça suratın asık olması bakın anlamdadır. Hem anlam arkadaşlar hem deyim bir arada kullanılmış. Ağzını bıçak açmaz. Böyle zamanlarda hiç konuşmaz. Ağzını bıçak açmaz arkadaşlar bakın deyimdir. Yani hiç konuşmamak. Bu da anlamı beraber kullanıldı.
Atasözleri, atalarımızın yüzyıllar boyunca deneme ve tecrübeleri sonucu söylemiş oldukları ders ya da öğüt verici kısa ve özlü sözlere denir. Atasözleri genellikle mecaz anlamlıdır. Ayağını yorganına göre uzat. Burada arkadaşlar gelir gider dengesini ayarlamak anlamında kullanıldı bakın. Gerçek anlamdan uzaklaşmış, tamamen mecaz anlamlıdır. Lafla peynir gemisi yürümez. Yine mecaz anlamda kullanılan bir atasözümüz var. Yalnız konuşarak hiçbir iş yapılmaz. Çalışmadan, emek sarf edilmeden hiçbir işten başarılı bir sonuç alınamaz anlamında kullanılan bir atasözü. Gerçek anlamlı atasözleri de vardır. Bugün işini yarına bırakma. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Bunlar gerçek anlamda kullanılan atasözlerimiz. Hem gerçek hem de mecaz anlamıyla kullanılan kinayeli atasözleri de vardır. Mum dibine ışık vermez arkadaşlar. Bakın evet, hem gerçek anlamı var hem de mecaz anlamı. Bazı kimseler başkalarına karşı çok cömerttir. İyilik yaparlar. Ancak bu kimseler yaptıkları iyilikleri kendi yakınlarına yapmazlar.